Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Doğukan kardeşim geldi yanımıza. Gelirken de boş gelmedi. Bana biliyorsunuz paylaşmıştım Facebook'ta, Instagram'da. Doğum günü hediyesi olarak çok güzel bir dişi aslan hediye etti. Onu getirdi bugün. Gel bakalım kızım. Gel. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ayağına sağlık. Geldin. Hediyen için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Kapına yakışır köpek.
Çok sağ olasın. Yani gerçekten yani son zamanlarda gördüğüm en güzel bir surat ifadesi. Çok güzel bir köpek yani. Kardeşim böyle bir köpeği bana layık görüp hediye ettiğin için teşekkür ediyorum. Şimdi bunu senden, bunun soyunu bir şey yapalım kardeşim.
Bu George soyu Tango'nun kızı diye bu. Biz aldık bunu. Ki öyle de zaten.
Evet.
Aşağı yukarı evet.
Meşhur George'un oğlu yine meşhur Tango.
Tango'nun da kızı.
Tango'nun kızı.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir köpek. O eski köpekler, eski köpekler diyorlar ya arkadaşlar. Gerçekten işte o eski köpeklerin burada şu an canlı bir şekilde yanımızda görüyoruz. Çok güzel bir fiziği, kafa yapısı. Ya tarih bu köpeğe baktığın zaman ben böyle yani eski köpek diyorlar ya öyle tarih o şekilde görüyorum yani.
Aynen öyle abi.
Yine
Bakışı, sürmesi, alın stopu, göğüs genişliği, basarları filan.
bakışı, sürme ifadesi, evet.
Maşallah var gerçekten abi.
Köpek çok güzel. Yani tam bir damızlık köpek şeyi var. Şimdi şöyle bir tutar mısın? BC şöyle yine karşıdan şöyle bir bakalım şuna. Ben bir bakayım şöyle. Ay maşallah.
Şöyle bir çevireyim mi abi?
Evet.
Gel Beton.
Bir ufak adım atsın.
Gel kızım, gel.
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 Gel Beton gel.
Maşallah. Maşallah. Kardeşim. Eline de yakışıyor senin, biliyor musun? Vallahi bak şöyle şu açıdan şöyle alır mısın kardeşim? Bak sen çok tam yan duruyor şu an. Yana geç biraz daha. Heh. Heh. Böyle ara ara geri gidip bizi de alıp köpeğe de zoom yapıp böyle alırsın. Şu an çok güzel duruyor maşallah. Arkadaşlar ismi Betonlu değil mi?
Beton abi.
Beton gibi dişi gerçekten de. Betonu kime çekeceğiz? Bizim baş damızlığımız yine Tosun'la Beton'un ben yavrusunu aldığımız zaman kalk bakayım paşam. Haydi benim oğluma. Şöyle biraz gelsinler bir yan yana. Bir ufak gelsin bir şey yapmaz o.
Gel Beton.
Tosun kibar adamdır.
Gel.
Tosun. Ha benim oğluma.
Gel Beton.
Gel bakayım kız. Gel bakayım kız.
Gel Beton. Gel.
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 Gel. Heh.
Maşallah. Yakışıyorlar bence var ya, yani ikisinin de ifadesi şöyle bir gösterebilir miyim?
Şuralar abi.
Bir yakınlaş kardeşim. Bu kafasını oraya doğru bir çevirir misin abiciğim? Biraz da buna yaklaşsın. Sen de ikisinin kafasına doğru. Aynı anda kareye alabilirsek şöyle bir gelsin. Gel bakayım bir kızım. Gel. Dur. Dur bir dur. Dur. Bir şey yapmaz.
Tosun kokuyor Allah abi.
Tosun bir şey yapmaz. Sen kokusunu al. Şöyle bir oturtturup kafanın benzerliklerini göstermek için yapıyorum arkadaşlar bunu. Çünkü ifade surat çok benzettim ben birbirlerine. Şöyle yakından daha net belli olur.
Bize dönmesin abi.
Rahat. Heh. Gel şimdi ikisine bir yakınlaş kardeşim. Heh. Şuraya bak. Maşallah. Çok güzel. Çok tüyü kadar ömrü olsun. Kızanı da onun da şöyle bir yakın zamanda geliyor değil mi?
Yakın. En baba 1,5 ay içinde falan.
Evet. Zaten çok güzel bakmışsın. Yaz olmasına rağmen kilosu falan harika.
Yo, yeni yavrudan yeni çıktı zaten abi.
Yavrudan da doğru. Yavrular da var sende. Maşallah kızıma. Çok güzel bir köpek. Yavrudan da yeni çıktı arkadaşlar. Ona rağmen kilosu falan yerinde. Kardeşim güzel bakmış. Emeğine sağlık. Köpeğin yapısı kalın. Kafa kalın, iskelet kalın. El, ayak, göğüs. Şöyle öne doğru bir gelebilir misin kardeşim? Önden bak, göğsüne bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şimdi bak şurayı görüyor musunuz? Yani köpek gerçekten çok kalın bir köpek. Yazın artı köpek yeni yavrudan çıkıyor. Yavrular 2 aylık falan herhalde değil mi? Öyle mi? Ne kadar?
Mayıs doğumu, Mayıs 16 doğumu.
Evet. Yani yavrudan da çıkmış köpek. O yüzden kilo çok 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 fark ediyor. Yazın zaten köpekler bayağı bir zayıflıyorlar sıcakta. Az yiyorlar, iştahları olmuyor. Ondan sonra su kaybı da oluyor tabii köpeklerde. Su da köpek insanda mesela kasla bile vücudu kası büyük gösteren sudur.
Tabii. Küçültüyor. Sudur.
Öyle mi değil mi kardeşim?
Aynen öyle abi. Vücudun %70'i su zaten.
Mesela %70'i su. Mesela kas büyüsün diye kreatin mesela su tutturuyor değil mi?
Su tutturuyor vücuda. Aynen öyle.
Şimdi adamın kolu mesela 40 santim, kreatin kullanmaya başlıyor. Bir yaşında oluyor 43-44 santim oluyor.
Aynen öyle. Su oluyor.
Orada ne tutuyor? Su tutuyor. Kreatin kullanmaya başladığı zaman vücut suyu kaybettiği zaman kasları küçülüyor. Şimdi aynı öyle. Hem sudan köpekler yazın terledikleri sağa sola atlama, zıplama ekstradan bir su kaybı oluyor.
Artı az yemelerinden doğumdan çıkma şeyi var, durumu var. Kilo düşüyor. Şimdi bu kışın bu köpeğin bir videosunu daha mesela yine biz çok çok atarız. Kışa gelmeden daha çok videolar çekeriz ama kış formuyla şu halindeki formu arasındaki farkı görürsünüz.
Evet. Bir de zaten iştahı çok açık bir hayvan abi bu.
Maşallah. En sevdiğim işte.
O yüzden çok kilo aldırmıyoruz bir de. Havalar da sıcak.
Evet.
İri köpekler. O yüzden çok da kilo aldırmamaya çalışıyoruz.
Ya bir de kaç yaşındaydı bu şimdi kardeşim?
4 yaşında.
4 yaşında. <clears throat> Arkadaşlar şu da bir gerçek. Köpeğin çok kilolu olması iyi değil. Bunu ben defalarca tecrübe ettim. Köpek kilo alıyor. Erkek köpeğimiz mesela.
Evet.
Eşleşmede sorun yaşıyor.
Zor. Zor.
Ondan sonra nefes nefese kalıyor köpek. Kendi kendine harap ediyor. Dişilerde de doğumlarda sıkıntı oluyor.
Doğum sırası. Yağ bağlı yani.
Artı şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Çok kalın böyle obez gibi olan böyle dişilerde mesela çok yavru oluyor içeride.
Hı hı.
Yavru çok gelişim de göstermiyor.
Evet. Göstermiyor.
Karnı sıkışık arkadaşlar. 10 tane köpek şey yapıyor, doğacak yavruda. Ama köpeğin karnı zaten etten, yağdan aran daralmış.
Tabii. Bağlı.
İçeride yavrular rahat rahat gelişmiyorlar. O yüzden köpeğin her zaman fit olanı, zayıf değil arkadaşlar. Fit olanı makbuldür. Maşallah bu da tam şu an çok güzel. Kışın böyle bir ufak 3-4 kilo aldım mı çok daha güzel olur.
Bir iki kilo aynen kalınlaştı mı? Tamam abi.
Kilosu yerine gelir. Maşallah. Ara ara sen buna yaklaş. Şu kafaya şöyle kardeşim. Kafasına sağından solundan maşallah. Maşallah. Gözleri de tam sevdiğim renkte. Kahverengi böyle ateşimsi. Çok güzel. Meşhur Kırşehirli George'un soyu, torunu, oğlunun kızı.
George'un soyu.
<clears throat> Biz de onu ne yapacağız? Tuzköylü meşhur delinin torunu Tosun Ağa'ya çekeceğiz. Tosun'un yavruları arkadaşlar, bütün dişilerimizi şu an Tosun'a çektik. Yani boksöre çekeceğimiz bir dişimiz vardı. O da boksöre nasip olmadı. Kusursuz Beton'un torunu boksör biliyorsunuz. Onu da yine Tosun'a çektik. İşte ekstra burada bir farklı cins olarak Aksaray Malaklımız Ulu Bey var. Ulu Bey'e de bunları çekmedim. <clears throat> Yani çoban köpeklerini çekmedim. Ulu Bey de Malaklı'nın güzel örneklerinden. Yakından tanıyanlar Ulu Bey'i biliyorlar. Bizi takip edenler. Ulu Bey'e güzel bir Malaklı arkadaşlar. Kendi gibi güzel bir Malaklı dişi bulursam Ulu Bey kalk gidiyoruz. Onu bir Malaklı ile eşlerim. Ama şu an hani bunlarla bir eşleme şeyim Ulu Bey'i yok. Düşüncem yok yani bu çoban köpekleri. Ne oluyor?
Olabilir.
Bir ara köpek gibi bir şey oluyor.
Aynen öyle abi.
Yani ne dudağı tam sarkık oluyor, ne işte kulağı bir şey olmuyor.
Tam top.
Hani istediğimiz şeyi alamıyoruz.
Ya bunlar tam çoğu zaten Anadolu çoban köpeği abi.
Hepsi Anadolu çoban köpeği.
Aynen öyle.
<clears throat> Maşallah. Evet kardeşim, senin bir diyeceğin var mı?
Abi güle güle besle. İnşallah hayırlı yavrular alırsın.
Sağ ol. İnşallah yavrularını alırız, hep beraber büyüdüğünde görürüz.
İnşallah.
Gerçekten rengi de çok güzel. Şu beyazlıkları, üstünün griliği, koyuluğu. Yakışıklı bir dişi. Dişiye şöyle son bir yavaş yavaş bir yaklaşır mısın? Böyle salını, şeyini.
Beton. Kızım.
<clears throat> Maşallah. Maşallah. Heh. Oh, aslan gibi. Tosun. Tosun'un arkasında. Kardeşim güzel kameraman ama. İyi çekiyor maşallah.
Anlarım işlerden.
<laughs> Evet arkadaşlar. Cümleten kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Var mı kardeşim diyeceğim bir şey?
Vallahi daha ne diyeyim abi, her şeyi söyledin.
Her şeyi söyledik gidiyorsun.
<laughs>
<laughs> Tekrar kardeşim çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Ne demek.
İnşallah layıkıyla bakar, güzel üretimler yaparız.
İnşallah abi.
Yani beraber inşallah bu köpeğin yavrularını alır büyütürüz. Çünkü üretilmeye değer bir köpek gerçekten.
Eski köpeklerden abi işte. O da eski, bu da eski.
Evet.
Kanatlı biraz yürüsün.
İkisi, evet, yürütmek lazım. Güzel köpekler. Bunların üremesi lazım arkadaşlar. Böyle değerli köpekleri. Şimdi biliyorsunuz biz Tosun'u yani videoyu bitirirken başa girmiş gibi olmasın da keseceğim. Tosun'u yani artık şeydi. Yani gözden biraz çıkarılmış gibi miydi? Neydi yani? Arkadaşım alıyor o şekilde. Ondan da o kendi dişilerini çektikten sonra hemen ben ondan istiyorum. Çünkü köpeği biliyorum. Köpeğin soyunu biliyorum. Köpeğin kendisini biliyorum. Gerçekten üretilmeye değer bir köpek. Aferin. Aldık. Biz de üreteceğiz dedik. Bütün dişilerimize de Tosun'u çektik. Çünkü birazcık da yıpranmış. 5-6 yaşında falan Tosun ama yani geçirdiği badire diğer şeylerde biliyorsunuz. O yüzden böyle köpekleri işte yine bu dişimizi, öyle köpekleri yani diğer dişilerimiz falan genel itibariyle genç dişiler daha. Bunları özellikle üretmek lazım. Milli değerimiz olarak sahip çıkıp kazandırmak lazım.
Sahip çıkmamız lazım.
<clears throat> Diyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.